Selam gençler, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikili masa tripodunu inceleyeceğiz. İsterseniz hızlıca kutu açılımına ve kurulumuna geçelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ana gövdeyi alttaki tutacak kısmına sabitliyoruz. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. İkinci telefonu yerleştireceğimiz spiralli aparat geliyor arkadaşlar. Bu da resimde gördüğünüz gibi şu kısmı şuraya sabitleyeceğiz. Altındaki vidayı söküyoruz. Söktükten sonra arkadaşlar burada bir delik var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu deliğe soktuktan sonra yan taraftan bu vidayı tekrar takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Asıl kısım telefon tutacağının olduğu kısım arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Siz bunu çıkartın. Başta bunu takıyoruz. Yukarı gelecek şekilde. Sonra top kısmını taktıktan sonra bunu da buradan sıkılıyoruz. Yerine oturtuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar üst kısmı taktık. Şimdi asıl kısmı takalım. Yine aynı şekilde açıyoruz. Yukarı bakacak şekilde takıyoruz. Oturtturduktan sonra sıkıyoruz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu şekilde kurulumu yapabilirsiniz. Gayet basit. Şimdi isterseniz telefon takılıyor mu diye test edelim. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Telefonu da taktıktan sonra böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmazsanız olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.